Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. İran medyası son birkaç gündür Suriye'nin İran'dan araba satım alımını durdurduğunu haber yapıyor. İran arabalarının kalitesiz olması sebebiyle bunun yapıldığı daha öncesinde ifade edilmişti. Haberin sonunda bir gazete şu iddiada bulunuyor. İran'ın Suriye'de araba fabrikası kurduğuna işaret edilirken bu yüzden Suriye'nin İran'dan araba almayı bıraktığı notu düşülmüş. Yine İran devletine ait İskinaz gazetesi ülkemizi hedef almaya devam ediyor. Zaten Karabağ zaferinden sonra İran medyası sadece Türkiye ve kardeş ülke Azerbaycan'ı konuşur hale geldi. İran'ın İskinaz gazetesi dün Mevlüt Çavuşoğlu'nun İran ziyaretinin ardından çocukça manşet atıyor. Türkiye İran karşısında geri adım attı başlığını görmektesiniz. Bir Dışişleri Bakanı'nın başka bir ülkeyi ziyareti İran tarafından geri adım olarak değerlendiriliyor. Cevat Zarif'in Türkiye kapılarında yattığını çok çabuk unutmuşlar. Bunun dışında İran'da ünlü ekonomistlerden Mesut Nil, ülke ekonomisinin içerisinde bulunduğu durumun iki stratejik hatadan kaynaklandığını belirtiyor. Bir, adalet olmaması, iki, ülke bağımsızlığının uluslararası sistem ile çalışma eksenine adanmış olması cümlesi kullanılmış. Dünya genelinden diğer haberlere bakalım. Dün sizlere Birleşik Arap Emirlikleri'nden Muhammed Bin Zayed'in ülkemize geleceği haberini gerek İngiliz gerekse de Birleşik Arap Emirlikleri medyasından okumuştuk. Fakat ilginç bir biçimde bu ziyaret gerçekleşmedi. Dün Birleşik Arap Emirlikleri'nde yıllardır ülkemizi kötüleyen yetkili şu paylaşımı yapmış. Birleşik Arap Emirlikleri yıllardır Türkiye'yi düşman olarak nitelendirerek kışkırtıyor. Bugün ise Muhammed Bin Zayed'in Erdoğan'la görüşmek için Ankara'ya beklenen ziyareti var. Türkiye'ye 100 milyar dirhem olarak tahmin edilen yatırım sözü verildi. Bu dedikleri gibi çökmüş Türkiye değil mi şeklinde kendisinden değerlendirmeler gelmiş. Bakalım bu görüşme bugün olacak mı yoksa ilginç bir biçimde görüşme iptal mi oldu? Ürdün'e gidiyoruz.
الجلالة الهاشمية الملك عبد الله الثاني بن الحسين المعظم.
Ürdün Kralı 2. Abdullah, Ürdün'ün Kudüs'te bulunan kutsal mekanlar üzerindeki vesayetinin pazarlık konusu edilmesine izin vermeyeceklerini duyurdu. Kral Abdullah, meclisin yeni dönem açılışında yaptığı konuşmada Filistinlilere destek mesajı verirken Ürdün'ün Filistin'e destek veren ülkelerin başında yer aldığını söyledi. Bunun da görevi olduğunu belirten Kral Abdullah, Filistinler haklarını geri kazanıncaya kadar Ürdün'ün onların yanında olacağını ifade etti. Oysa Ürdün Kralı İngiliz valisi olarak adlandırılır. Yani kendisi bugüne kadar Filistin halkına nasıl destek vermiş, bu da soru işareti. Belki de konuşması gereken en son kişilerden bir tanesi. Diğer haberimiz Haiti Devlet Başkanı Jovenel Moise suikast suçlamasıyla Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan zanlının İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındığı duyuruldu. Emniyetten alınan bilgiye göre Moise'un ölümüyle sonuçlanan olayların zanlısı olarak kırmızı bültenle aranan Samir Handal İstanbul'da yakalanmış oldu.
Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi'nin Aralık ayında yapılacak başkanlık seçimleri için adaylık başvurusunda bulunmasına başkent Trablus'ta protestolar düzenleniyor. Trablus'un Damani bölgesinde toplanan Trablus Ayan Meclisi üyeleri, şehit aileleri ve sivil toplum temsilcileri yerel ve ulusal mahkemeler tarafından savaş suçu işlediği gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan Seyfülislam için başkanlık seçimleri için adaylık başvurusunda bulunmasına tepki gösteriyor. Burada yapılan ortak basın açıklamasında 24 Aralık'ta yapılması planlanan başkanlık ve parlamento seçimlerine ilişkin uzlaşı sağlanmadan kusurlu şekilde çıkartılan seçim yasasını protesto ederek seçim yapmanın imkansız hale geldiği belirtiliyor. Libya Başbakanı Dibeybe ise seçimler çıkmaza girdi, üzerinde anlaşılamadı, kişilere göre belirlenen kusurlu seçim yasasına razı olmayacağız, seçimde aday olma konusundaki duruşumu uygun zamanda açıklayacağım değerlendirmesinde bulundu. Aslında bu hala şunu gösteriyor. Kaddafi'nin oğlunun Libya'da tutuklanamaması hala özellikle askeri ve polis gücünde Kaddafi'nin oğlunun etkinliğini gösteriyor. Dolayısıyla bir türlü Kaddafi'ye tutuklama emri çıkartılamıyor. Bunu da not düşelim. Özellikle Sirte bölgesinde Kaddafi'nin güçlü olduğu bilinmekte. Dolayısıyla Libya eskiden beri bir polis devletidir. Özellikle babası Kaddafi döneminde tam bir polis devleti olmuştur. Dolayısıyla hala Kaddafi yanlılarının oldukça çok olduğunu ifade edebiliriz. Fakat Libya'nın batı tarafında özellikle Türklerin yoğun olarak yaşadığı Misrata'da yine Trablus'ta Kaddafi sevilmez. Bunu da not düşelim. Orada bulunan Türklere asimilasyon politikası uyguladığından daha önce bahsetmiştik. Diğer haberimiz, Yemek Sepeti yine hacklendi. Milyonlarca kişinin bilgisi sızdırıldı. Yemek Sepeti yeteri kadar önlem alamayarak 8 ay sonra hacklenmiş oldu. 30 milyon kullanıcının tüm bilgileri ele geçirildi. Hackerların Yemek Sepeti'nin sahibiyle iletişime geçtiği de iddia ediliyor. Diğer haberlerimiz, Yavuz sondaj gemimizin kule montaj işlemlerinin tamamlandığı duyuruldu. Yavuz, Mavi Vatan'ın ateşini Karadeniz'de arayacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz'de Sakarya gaz sahasının güney ve batısındaki bir sahada keşif amaçlı sondaj kuyusu açılacağını duyurmuştu. Yavuz sondaj gemisinin Karadeniz'e gitmesiyle Fatih ve Kanuni'den sonra burada bulunan 3. gemi oluyor. Diğer haberimiz, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu tarafından yapılan paylaşımda Beyrut'ta yani Lübnan'da bize kapılarını ve gönüllerini açan vatandaşlarımızla bir araya geldik, sofralarını paylaştık. Dünyanın neresinde olursak olalım biz büyük bir aileyiz paylaşımında bulundu. NETA tarafından geliştirilecek KA band uydu terminali anten sayesinde insansız kara, hava ve deniz platformlarının daha sağlıklı ve güvenli haberleşmesi sağlanacak. Özellikle insansız kara araçları için yeryüzü şekilleri ve meskun mahal şartlarından dolayı büyük sorunlar bulunuyor. Dünyada buna hemen hemen önlem alabilen bir ülke henüz çıkmadı.
Türk şirketi Kale Kalıp tarafından üretilen KCR 556 ve KCR 702 tüfekleri Brezilya'ya ihraç edildi. Tüfekler Brezilya Özel Harekat Birimi BOPE tarafından kullanılıyor. Şekere enflasyonun üzerinde %25 zam yapıldı. Türkiye Şeker Fabrikası şekere %25 zam yaptığını duyururken KDV hariç kilogramı 3.93 TL'den 4.91 TL'ye çıkmış oldu. Dün Özbekistan'ın Mezar-ı Şerif Havalimanı ile ilgilendiğini duyurmuştuk. Bugün Özbek basınında servis edilen haberde Özbekistan Mezar-ı Şerif Havalimanı'nın inşasına başladığını duyurdu. Fransa Dışişleri Bakanı'ndan açıklamalar geldi. Drian, Putin'e Fransa'nın Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunmaya hazır olduğunu söyledi. Suriye'de YPG'nin işgalindeki petrol sahalarının görüntüleri Rus paralı asker kanalı Rus Vesna.su tarafından servis ediliyor. Belarus Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Anatoly Giaz, Belarus'un göçmenleri araçsallaştırdığını iddia eden suçlamalar asılsızdır. Bu hakikatlerle ve sağduyularla çelişiyor. Kimsenin bizi bu türden saçma şeylerle suçlamasına mal vermeyeceğiz açıklamasında bulundu. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklamalar geldi. ABD, Havana'ya muhalif grupları finanse ederek Küba'yı istikrarsız hale getirmek istiyor. ABD, Küba'yı istikrarsızlaştırma politikasında vites yükseltiyor şeklinde Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklamaların geldiği ifade ediliyor. Evet dostlar, genel olarak kısa kısa dünyanın birçok bölgesinden haberleri aktarmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.